Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 5. sınıf matematik dersi, yüzdeler, konu anlatımı ve bu konuyla ilgili örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz videoyu yorum yaparsanız, izlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Yüzde nedir? Yüzde bir sayıyla birlikte kullanıldığında bir bütünün 100 eşit parçaya bölünmesiyle elde edilen birimlerden o sayı kadar birimin toplam değerini ifade etmek için kullanılır sevgili öğrenciler. Sembolü bu şekildedir. Bu yüzde sembolü diye okunur, yüzde diye okunur. Mesela örnek verecek olursak 200 sayısı üzerinden bir örnek verelim. Bu sayıyı 100 eşit birime böldüğümüzde her birimin değeri 200 100'e böldüğümüzde 2 çıkar. Yani %1'in değeri diyelim daha doğrusu. 200 sayısının %8'ini hesaplamak istersek de bu 2 ile 8'i çarpıyoruz. 200 sayısının %8'inin 16 değerinin 16 olduğunu bulabiliriz sevgili öğrenciler. Kesirleri yüzde sembolüyle nasıl yazarız? Paydası 100 olan kesirleri yüzde sembolü ile gösterebiliriz. Bu çok kolaydır. En kolay yöntemlerden birisidir. O zaman aşağıdaki kesirleri yüzde sembolüyle ifade edelim. Evet. Kesir olarak yazılışı %8, yüzde sembolüyle kullanışı %8, ondalık gösterim olarak yazılışı ise 0 tam %7, pardon %7, %7, 0 tam %7, okunuşu ise %7 diye okunur. %50 kesir olarak yazılışı, yüzdelik olarak gösterilişi %50, ondalık gösterimi 0 tam %50, bunun okunuşu ise %50'dir. Bunun okunuşu %12. Bakın kesir olarak yazılışı %12, ondalık olarak gösterimi ise 0 tam %12 olarak gösterilebilir. Peki paydası 100 olmayan kesirleri yüzde sembolüyle gösterebilmek için ne yapacağız sevgili öğrenciler? İşte böyle durumlarda paydası 100 olmayan kesirleri yüzde sembolüyle gösterebilmek için genişletme ya da sadeleştirme yoluna gideceğiz. Bunu daha önceki kesirlerle ilgili genişletme ve sadeleştirme konularında ele almıştık. Eğer bu konuda bir eksiğiniz varsa kesirlerle ilgili sadeleştirme ve genişletme videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi örneklerimiz üstünden gidelim bakalım. Aşağıdaki kesirleri yüzde sembolü ile ifade edelim diyor.
20 bölü 10. Gördüğünüz gibi paydası 100 değil. Ne yapacağız? Genişletme yoluna gideceğiz. Kaçla genişletiyoruz? 50 ile. Hem payını 50 ile çarpıyoruz hem paydasını 50 ile çarpıyoruz. Çarptığımızda kesirimiz artık paydası 100 olan bir kesir haline dönüştü ve bunu yüzde olarak gösterebiliriz. %50 diye okuruz. Ondalık gösterim olarak 0 tam %50, kesir olarak gösterim %50'dir sevgili öğrenciler. Ne yaptık? 50 ile genişlettik. Yine bir genişletme örneği verelim. 7 bölü 25 kesrinin bakın paydası 25'tir. Yani bunu 100'e genişletmemiz gerekir. 4 ile genişlettiğimizde hem payını hem paydasını 4 ile çarpıyoruz. Genişletme sonucu kesirimiz %28 olarak oluşuyor. Ondalık gösterim olarak 0 tam %28, yüzdelik gösterimi ise %28, %28 diye yazılabilir. Bunu da 4 ile genişlettik. Evet, şimdi sadeleştirme örnekler verelim peki sevgili öğrenciler. 300'de 90, yani 90 bölü 300 kesrinin paydası 100 olması gerekir. Ne yapacağız? 100'e düşürebilmek için 3'e bölüyoruz. 3 ile sadeleştiriyoruz. Hem payını 3'e bölüyoruz hem paydasını 3'e bölüyoruz. 93'e böldüğümüzde 30, 303'e böldüğümüzde 100 olur. Çıkar ortaya. Şimdi paydası 100 oldu. Artık bunu yüzde ifadesi olarak gösterebiliriz. %30 ya da ondalık gösterim olarak 0 tam %30, yüzdelik ifadeyle %30, yani bakın %30 gibi bir şekilde gösterebiliriz. Bunu sevgili öğrenciler ne yaptık? 3 ile sadeleştirdik. Diğer örneğimizde de bu sefer 4 ile sadeleştirdiğimiz bir kesir örneğimiz var. 40 bölü 400. Bunu paydasını 100'e düşürebilmek için 4'e bölmemiz yeterli. Yani 4 ile sadeleştiriyoruz. Hem payını hem paydasını 4'e böldüğümüzde %10. Bakın paydası 100'e dönüştü. %10 yüzde sembolüyle gösterimi bu şekilde %10 diye yazılabilir. Ondalık gösterimi ise 0 tam %10 diye yazılabilir. Buradaki sadeleştirmeyi 4 ile yaptık. Burada ne ile yapmıştık? 3 ile sadeleştirme yapmıştık. Peki yüzdeleri kesir olarak nasıl yazabiliriz? Bu sefer de tam tersi. Bize verilen yüzdeleri kesir olarak ifade edeceğiz sevgili öğrenciler. Yüzde sembolüyle verilen bir ifadeyi kesir olarak yazarken yüzde sembolü yanındaki sayı, yani bu paya yazılır, paydaya 100 yazılır. Verilen sayıyı paya yazıyoruz, paydaya 100 yazıyoruz. Mesela %8, 8'i paya yazdık, paydaya 100 yazdık. %95, 95'i paya yazdık, paydaya 100 yazdık ve yüzde ile verilen bir kesri Yüzde sembolüyle verilen bir sayıyı kesir olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Ondalık gösterimleri yüzde sembolüyle nasıl yazarız peki? Ondalık gösterimleri verilen birden küçük sayıları yüzde sembolü ile göstermek için virgülden sonraki iki basamak yüzde sembolünün yanına yazılır. Bakın, yüzde sembolü kullanacağız burada. 0 tam %26 yüzde sembolü yazdık ve bunu hemen yanına yazdık %26. 0 tam %15 yüzde sembolünü kullandık ve yanına hemen 15'i yazdık, %15 diye ifade edebiliriz sevgili öğrenciler. Eğer virgülden sonra bir basamak varsa bunu iki basamağa tamamlamak için yanına bir sıfır atmamız yeterlidir. O bir sıfır atmak o kesirin değerini değiştirmez sevgili öğrenciler. Örneklerle yapalım isterseniz. 0 tam onda 5 kesirin yanına bir sıfır attığımızda 0 tam onda 5 ile 0 tam %50 kesir birbirine eşittir zaten. Buraya bir sıfır ekledik. Bunu bu sefer yüzde olarak ifade edebiliriz. 0 tam %50'ni yüzde sembolüyle %50 olarak ifade edebiliriz. 0 tam onda 1 kesirin yanına bir sıfır attığımızda 0 tam %10 oldu. Bunu da yüzdelik sembolüyle %10 olarak ifade edebiliriz sevgili öğrenciler. Ondalık gösterimler kesire çevrildikten sonra yüzde sembolüyle gösterilir. Ne yapıyoruz? Kesire çeviriyoruz. Şimdi onu yapalım. Ondalık gösterimleri kesire çevirelim. 0 tam %45. Bu tam kısmı 0 olduğuna göre %45. Ne yapıyoruz? Sayıyı paya yazıyoruz. Paydasına 100 yazıyoruz. %45 yüzde sembolüyle gösterimi de %45'tir. 0 tam onda 3 kesrini sevgili öğrenciler kesir olarak yazarken onda 3 yazarız. Bunu yüzde sembolüyle gösterebilmek için 0 tam onda 3 kesrini yüzde sembolüyle gösterebilmek için bunu 10'la genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı 10'la çarpıyoruz. %30 çıkıyor. Yüzde sembolüyle bu şekilde yüzde olarak gösterebiliriz sevgili öğrenciler. Yüzdeler ondalık gösterimle nasıl ifade ederiz peki sevgili öğrenciler? Yüzde sembolüyle verilen bir ifadeyi ondalık gösterimlerle yazarken yüzde sembolü yanındaki sayı virgülden sonraki iki basamağa yazılır. Yani virgülden sonra yazıyoruz bunları. %15. Ne yapıyoruz? 0 tam virgülden sonra bunu kullanıyoruz. %15. %99. Virgülden sonra 99'u kullanıyoruz. 0 tam %99. %2. Virgülden sonra 0 tam %2 ifadesini kullanabiliriz. Başka bir örnek verelim. Mesela %37. Ne yapacağız?
0 tam virgülden sonra ne kuruyoruz? 37 diye yazabiliriz. 0 tam %37 diye yazabiliriz. Ondalık gösterimler yüzde olarak verilen çoklukları karşılaştıracağız sevgili öğrenciler şimdi. Bize bazen kesir, ondalık gösterim yüzde olarak karışık şekilde verilebilir. Böyle durumlarda bunları karşılaştırabilmek için ya da sıralayabilmek için bunları birine çevirmemiz gerekiyor. Bu çoklukları karşılaştırabilmek için hepsini ya kesir olarak ifade edeceğiz, ya ondalık kesir gösterim olarak ifade edeceğiz ya da yüzdelik gösterimleri ifade ederek sıralama yapabiliriz. Mesela ne diyor? Burada %5, %81, %63. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyor. Hepsi yüzde sembolüyle verildiği için sıralaması çok kolaydır. En küçüğü %5, sonra %63, sonra %81'dir. Ama bu örneğimizde %25, 0 tam %25 ondalık gösterim olarak verilmiş, %25 sembolle verilmiş, 0 tam onda 3 yine ondalık gösterimle verilmiş. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Mesela neye çevirelim? Yüzde sembolüne çevirelim. 0 tam %25 kesri yüzdelik gösterimle bu şekilde ifade edilir. 0 tam onda 3 kesir yanına bir 0 atmamız değerini değiştirmez. 0 tam %30'a dönüşür. Zaten %25 kesir de %25 eşittir. O zaman sıralama yapacak olursak %25 eşittir %25'e, %25 de küçüktür %30'dan diye bir sıralama yapabiliriz. O sıralamayı tekrar okuyorum. %25 kesir eşittir %25'e, %25 kesir de eşittir %30 kesirinden diye bir sıralama yapabiliriz sevgili öğrenciler. Peki bir çokluğun belirtilen yüzdesini nasıl buluruz? Bunu bulmak için değişik yöntemler var. Ben size şimdi bazı yollar göstereceğim. Bir çokluğun belirtilen yüzdesini hesaplamak için sayı yüze bölünür ve yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Örneğin aşağıda verilen çoklukların belirtilen yüzde kadarını hesaplayalım. 300 sayısının %30'unu bulmamızı istiyor. Ne yapacağız? Sayıyı 100'e bölüyoruz. Sonra 3 çıkıyor. 30 ile çarpıyoruz. Yani 90 çıkıyor. 200'ün %10'unu bulmak için 200'ü 100'e bölüyoruz. Çıkan sayıyı 10 ile, yani yüzde sembolüyle verilen sayıyla çarpıyoruz. 20 çıkıyor. 6000'in %25'ini bulmamızı istiyor. 6000'i 100'e bölüyoruz. Çıkan sayıyı 25 ile çarpıyoruz. Buluyoruz. Sevgili öğrenciler, bunu bu yolla bulabildiğimiz gibi 100'e bölmeyi daha sonra da yapabiliriz. Yani nasıl yapabiliriz?
Sayıyı, verilen sayıyı sevgili öğrenciler, sayıyla yüzdeyi çarparsınız, sonra bölerseniz yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Biraz sonra bu örnekleri göstereceğim size. Mesela 70'in %40'ını hesaplayalım diyor. Ne yapıyoruz? Bakın o örneği ben size aynısını verdim. Sayıyı %40'ını hesaplayalım diyor. %40'ı sayıyı sadeleştirme yoluna gidiyoruz. 10 ile sadeleştiriyoruz. 10'da 4 çıkıyor kesirimiz. Sonra sevgili öğrenciler 70'i 10 ile çarpıyoruz. 70'i 10'a bölüyoruz. 4 ile çarparak 28 olarak buluyoruz. Yani 70'in %40'ını hesaplayabilmek için bunu şu yolla da yapabiliriz sevgili öğrenciler. 70'i 40 ile çarpabiliriz. Tam tersi gideriz. 100'e bölebiliriz. Yani 70'i 100 ile çarpmak demek 28, 2 0 ekliyoruz. 100'e bölmek demek de altına bir 0 buradan attık, bir buradan, bir buradan attık, bir buradan 28 kalır. Bu da diğer bir yöntemdir sevgili öğrenciler. Bu yola başvurmadan da gidebilirsiniz. 70'i 40 ile çarpıp 100'e bölebilirsiniz. Böyle de aynı sonuca ulaşılabiliyor sevgili öğrenciler. Şimdi bize tabloyla verilmiş kesirleri, işte yüzde sembollerini tabloyla ifade edelim. Mesela bunu %48'ini gösterin dediğinde buradan 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Burası 10 tane, 20 tane, 30, 40, 8 tane daha boyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu %48 olarak ifade ettik. Çünkü bu 100 parçaya bölünmüş. Ama burada bizden sevgili öğrenciler %60'ını istiyor. %60'ını bulabilmek için ne yapıyoruz? 10 parçaya bölündüğüne göre onu 60 ile çarpıyoruz. 100'e bölüyoruz sevgili öğrenciler. Onu 60 ile çarptığımızda 600, 100'e böldüğümüzde 2 0 oradan, 2 0 da oradan gider, 6 kalır. Yani 6 tane parçasını boyamamız yeterlidir. Gelelim buraya. Bu kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25'in %20'sini istiyor. 25 çarpı, pardon şöyle 25 yazıyorum. 20 bölü 100.
25'i 100 ile çarptığımızda 500 eder. Bölü 100 bölüyoruz. Bir sıfır buradan attık, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan attık, bir sıfır buradan. 5'i 1'e böldük, 5 kalır. 5, %20'si 5 parçasını taramış olduk. Şimdi bu verilen modelin %80'ini taramamızı istiyor. Kaç parçaya ayrılmış bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'yi 80 ile çarpıyoruz, 100'e bölüyoruz. 80 ile çarptığımızda sevgili öğrenciler 16, 1600 bölü 100. Bir sıfır buradan attık, bir sıfır buradan, bir buradan attık, bir buradan. 16'yı 1'e böldük, 16. %80'i için 16 parçayı taramamız yeterli. 4, 8, 12, 16. Yani 16 tane parçayı ne yaptık? Tarayarak sonuca ulaşabildik sevgili öğrenciler. Günlük hayatta sık karşılaşabileceğimiz 5 farklı durum için yüzde hesaplamaları yapacağız şimdi de. Mesela şöyle bir durumla karşılaşabiliriz. Bankaya yatırdığım 200 lira para için yıl sonunda %10 faiz geliri elde edeceğimi biliyorum. Elde edeceğim faiz gelirinin miktarını nasıl hesaplarım? Bunun şöyle bir formülü var sevgili öğrenciler. Verilen parayı 100'e bölüyoruz. Sonra %10 geliri 10 ile çarpıyoruz. 200 liralık gelir olduğunu buluyoruz. Bu birinci durum. Şöyle başka bir ikinci bir durum var. Bu da mağazadan etiket fiyatı 120 lira olan ayakkabıyı 30 lira indirimle 90 TL'ye satın aldım. Mağazanın bana yüzde kaç indirim yaptığını nasıl hesaplıyoruz? Bunun matematiksel formülü de sevgili öğrenciler, indirimi etiket fiyatına bölüyoruz. Yani 30'u 120'ye böldük. Daha sonra yüzde çarptık ve indirim miktarının %25 olduğunu bulduk. Bu formülü yaparsanız böyle karşılaştığınız soruları bu şekilde çok rahat çözebilirsiniz. Diğer bir durum, maliyet 250 lira olan bir ürünü %18 karla satmak istiyorum. Satış fiyatını nasıl hesaplarım? Bunun matematiksel formülü ise şöyle sevgili öğrenciler. %18 kar olduğu için %18 ekliyoruz. Sonra bunu 100'e bölüyoruz. 250 ile çarpıyoruz. %18 karla 295 liraya satılacağını bulabiliyoruz. Bu formülü kullanırsanız bu tip sorularda çözüme ulaşabilirsiniz. Dördüncü bir durum. Mağazada etiket fiyatı 75 lira olan gömlek etiket fiyatı üzerinden %30 indirim olduğu belirtilmiş. Buna göre bu gömleğe ödemem gereken bedeli nasıl hesaplarım?
75 liralık bir gömlekten %30 indirim hesabı yapılacaktır. Böyle bir durumla karşılaştığınızda 100'den 30'u çıkarıp 100'e bölüyorsunuz. Sonra 75 ile çarpıyorsunuz. İndirimli miktarın 52,5 lira olduğunu buluyorsunuz. Başka bir durum, 5. bir durum sevgili öğrenciler. Karşılaşabileceğimiz 5. durum. Borsadan 15 liraya aldığım hisse senedini 21 liradan sattım. Buna göre bu hisseden yüzde kaç kar elde ettiğimi nasıl hesaplarım? Bunun matematiksel formülü ise şöyledir sevgili öğrenciler. 21 15'e bölüp 1 çıkarıyoruz. Yüzde çarpıyoruz. Sonra %40 kar ettiğimizi buluyoruz sevgili öğrenciler. Değişik problem örnekleriyle bu konuyu pekiştirmek istiyorum. Mesela 120'nin %50'si kaçtır dediğinde sevgili öğrenciler en pratik yolu verilen sayıları çarpıp 100'e bölmektir. Yani 120 ile 50'yi çarptığımızda, çarpıp 100'e böldüğümüzde sonuca ulaşabiliriz. 2 kere 5 10, 6, 2 de 0 ekliyoruz. 6000 100'e bölüyoruz. Biz 100'e bölmek demek sevgili öğrenciler. Buradan bir sıfır atıyorsak buradan da atarız. Buradan bir sıfır atıyorsak buraya da atarız. 60'ın 1'e bölümü ise yine 60'tır. 120'nin %50'si kaçmış? 60'mış. Zaten bir sayının %50'si demek yarısı demek. 120'nin de yarısı 60 olduğunu göreceksiniz sevgili öğrenciler. 90 sayısının %40'ı kaçtır diyor. 90'ı 40 ile çarpıyorum. 100'e bölüyorum. Hemen 9 kere 9 kere 4 36. Bu iki sıfırı da yanına ekliyorum. 100'e bölüyorum. Bunu 100'e bölmek demek. Buradan bir sıfır atıyorsam buradan da atarım. Buradan bir sıfır atıyorsam buradan da atarım. 36'yı 1'e bölmek demek zaten 36 demektir. %90'ın 90 sayısının %40'ı ise 36 olduğunu görürsünüz sevgili öğrenciler. Diğer bir örneğimiz 600 sayısının %20'si kaçtır diyor. 600'ü 20 ile çarp 100'e böl. 6 kere 6, 2 kere 6 12, 1 2 3 0 yanına ekle. Bölü 100. Buradan bir sıfır attık, buradan da attık. Buradan bir sıfır attık, buradan da attık. 120'yi 1'e bölmek demek 120 demektir zaten. 600 sayısının %20'si 120 edermiş. 80 sayısının %30'u kaçtır dediğinde 80'i 30 ile çarpıyoruz, 100'e bölüyoruz. 8 kere 3, 8, 16, 24, 1, 2, 0 ekle.
100'e böl. Bir sıfır buradan attık, bir buradan. Bir buradan attık, bir buradan. 24'ü 1'e bölmek demek 24 demektir. 80 sayısının %30'u ise 24 ediyormuş sevgili öğrenciler. Bugünlük dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Eğer konuyu anlamadıysanız videoyu tekrar izleyip pekiştirmenizi tavsiye ediyorum. Abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Etrafınızdaki arkadaşlarınıza da kanalımı tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.